İzmir Büyükşehir Belediyesi İzelman A Ş İzmir'in farklı yerlerinde elektrikli araçlar için şarj istasyonu kurdu. Şu anda üç ayrı noktada kurulan istasyonlardan faydalanmak için sadece bağlı bulunduğu otoparkın bedeli ödenecek. Bunun haricinde ayrı bir elektrik ücreti alınmayacak. Elektrikli şarj istasyonları halen aktif olarak Alsancak'ta, Katlı Otopark'ta, Kültür Park Yeraltı Otoparkı'nda ve Konak Katlı Otoparkı'nda hizmet veriyor. İzelman Genel Müdürü Hüseyin Kırmızı, elektrikli araç sayısının artması ve genel talebin çoğalması ile istasyon sayısının daha da yükselebileceğini söyledi. Kırmızı, şu anda şarj istasyonlarında aynı anda iki araç şarj edilebiliyor. Eğer bir katkımız olacaksa İzelman'ın işlettiği tüm otopark alanlarında şarj istasyonu kurmak isteriz. Yeter ki üretici firmalar elektrikli araç olayını ciddiye alsınlar, ağırlık versinler. İlk etapta kar değil dışa bağımlılık kırmak açısından alternatif enerji kaynaklarına ihtiyaç var. Ayrıca işin çevresel boyutu çok önemli. Bu amaçla araçlar sayesinde karbon salınımı azalacak. İnsanın en büyük yaşam kaynağı çevreye katkıda bulunmak gurur verici diye konuştu.
Otoparkları Belediye, İzmir Büyükşehir Belediyesi adına İzelman işletiyor. Ee, bu şarj istasyonlarımız tek cihaz üzerinden ikili şarjlı olarak var. Yani aynı anda iki aracı şarj edebilme imkanı özelliğine sahip. Ee, yani yaklaşık e, ama biz e, şunu diyoruz, eğer bu e, bir katkımız olacaksa biz tüm otopark alanlarımızda böyle şarj istasyonları kurmak isteriz.
Kullanım yaygınlaştıkça.
Yeter ki, tabii ki yaygınlar, yeter ki teknolojimiz buna, e, diğer üretici firmalar buna e, daha da ciddiye alsınlar. Belki bu tür şeyler ilk etapta e, bir e, kar veya bir kazanç olarak değil ama ülkemizin e, dediğimiz gibi bu dışa bağımlılığını kurtarma açısından bu alternatif e, enerji kaynakları ve yakıt kaynakları önemlidir diye düşünüyorum.